Murat abi. Evet. Hadi. Tamam abi, araba tamam.
Arazi yapısı e, yol, ana yolun kodu elli ama alanımızın son noktası yetmiş. Bu arada yirmi metre kod farkı olduğundan dolayı yani insanların rahat rahat edebilmesi için bir on metresini, işte dokuz metresini, on metresini bu asansörle ortadan kaldırdık. Yani yukarıda üç blok var zaten. Ee, insan yaşlımız var, sakatımız var, e, eline poşeti olan olacak. Daha rahat tırmansın diye biz onlara üç alternatif sunduk. Görüyorsunuz işte bir tanesi araç yolu, bir tanesi yaya yolu, bir tanesi de asansör olarak dileyen dilediğini kullansın. Şimdi zaten daha bir hafta oldu başlayalı. Orayı zaten duvar zannediyordu millet. Boşluk vardı oraya. O boşluğu biz tabii bilerek kullandık, yaptık. Zaten proje belediyeden onaylı bir proje. Yani belediyemizin de katkısı var. Ee, yapınca yavaş yavaş <laughs> tepkileri göreceğiz. Bir de çalıştığı zaman asıl tepkileri alacağız. Olumlu. <laughs>
İnsanlara işte bir alternatifimi yapıyoruz. İşte insan geliyor buraya dolmuştan indiği zaman bakıyor buradan yukarıya çıkacağım ama burada bir alternatif var. Binecek asansöre, çıkacak üstüne. Yani yürüme mesafesi yukarıdaki bloğa otuz metre, buradakine yirmi metre, buradakine zaten çıktım hemen girecek içeriye. Yani insanlar gelip burada soruyorlar ne yapıyorsunuz buraya? Ya asansör yapıyoruz işte. Adam diyor ki ya ne güzel işte asansör yapıyor. Buradan yaşlı sakat bindiği zaman çıkacak üst kata. Yani burada bir proje alternatif. Burada yüz yirmi sekiz daire var. Az bir proje değil.